Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Oz Büyücüsü'nün size kitabını size tanıtacağım. Arkamda gördüğünüz gibi büyük bir e, kitaplık var. Şu elimle gösterdiğim şurası. Elimle gösterdiğim yeri sizlere komple tanıtacağım. Sadece şu bölme gösterdiği yerin yukarısı. Şu bölmeyi tek tanıtacağım. Okumadım, okuduğum kitapları sizlere yavaş yavaş tanıtacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Oz Büyücüsü'nü size tanıtacağım. Ee, Oz Büyücüsü şöyle ben size göstereyim. Ee, El Frank Baum yazmış. Bir kısaltılmış metin. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları, İş Çocuk Klasikleri. Uyarlayan Elif Dinçer. Şöyle. E, sayfa sayısı yüz yirmi üç olabilir. Evet. yüz yirmi üç arkadaşlar. yüz yirmi beş. Hmm. Tanıtayım arkadaşlar. Ee, dur. Evet, şimdi size okumadım. Sadece bir küçük bir yazı vardı. Onu okumamıştım. Onu okudum. Şimdi arkadaşlar Dorothy adlı bir kız var. Bir gün bir e, Ann teyze ve Henry eniştesiyle birlikte yaşıyorlar. Sonra bir gün bir fırtına oluyor ve e, Dorothy ve köpeği Toto e, fırtınadan evleriyle birlikte sürtünüp Kansas'a geliyor. E, uçarak böyle huy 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 yapıyor, bam. Kansas'a iniyorlar. Kansas'a indikten sonra Kansas'a indikten sonra arkadaşlar bakıyorlar dışarıdan birkaç tane çocuk e, adamlar geliyor. Üç tane adam geliyor, büyücü. Şimdi bakayım onlar kız mıydı erkek miydi? Evet. Şöyle size söyleyeyim. Sonra cadılar geliyor. Evet. İyi cadılar. Sonra geliyorlar. E, diyorlar sen de onun kötü cadısını öldürdün. Sonra alnına bir öpücük. O kötü cadının öldürdüğü kötü cadının ayakkabılarını ona veriyorlar. Sonra e, diyorlar ki sen Oz'a git, o sana yardım eder. Sonra Oz'a gidiyorlar ve yardım istiyorlar. Bu yolda çok eğlenceli olaylar oluyor. Kim geliyor onun da? Ee, korkuluk geliyor. Teneke adam bir de Aslan onunla birlikte şey gidiyor. İşte böyle bir macera arkadaşlar. Çok güzel. Bence okumanızı tavsiye ederim. Ee, güzel bir kitap. İşte şöyle bir poz çekelim. İşte, tamam, çektik. Evet, gördüğünüz gibi çekeceğiz bunların hepsini. Şu şu. Siz anlamadıysanız ben şöyle geleyim. Şu bölmeyi, şurayı size tanıtacağım. Arkadaşlar abone olun, like atın ve yorum yazın. Görüşürüz ve bye bye. Abone ol. A, ayracı da vardı. Ayracı da arkadaşlar şöyle. Hadi görüşürüz. Dur şöyle.